Değerli takipçim, değerli yay burcum, hoş geldin. yirmi altı yirmi yedi Nisan arası hafta sonu özel iskambil yorumunu yapıyorum. Senin için altı adet kart seçtim ve yorumluyorum. Şimdi burada baktığımız zaman iş ortaklarınız veya ilişki hayatınızda bazı dedikodu durumları olabilir. Bu da sizi endişelendirebilir ve finansal olarak zorlayabilir. Başarılarınızla alakalı dedikodu ve engeller olsa dahi ekonomik durumunuzun düzeleceğini söyleyebilirim. İş yerinde sizinle uğraşan birinin kıskanç ve güvenilmez bir kişiliğe sahip olduğu gözüküyor. Bundan kaynaklı sorunlar yaşayabileceğiniz durumlar olabilir. Dikkat etmenizde fayda var. Genel olarak baktığımda ise burada istikrarlı olmanız, tereddütsüz bir şekilde akıl yürütmelisiniz ve planlama yapmalısınız gibi gözüküyor. Evren tarafından desteklendiğinizi söyleyebilirim. Doğal akışa güvenmeli ve iyi olanı yapmak için bilinçli düşünerek iş, başarı ve zenginliğinizin yaşamınızda güçlü bir şekilde etkinleştirebilirsiniz gibi gözüküyor. Kartların söyledikleri bunlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.